Oha, ne ara vurdun lan oradan? Lan ulan bir canlıya geçek dedik. Evet. O neyse, adam hakkıyla aldı ya. Arkamdan gelmeseydin adam diyecektim ama arkamdan geldin, kahpe diyorum sana. Harbiden orijinal kahpeymişsin yani. Oha! Gözüm sis bombası attı, ona rağmen aldım. Gel gel. Neyse. Böyle herhalde onlar aldı gibime geliyor ya. Ne oluyor lan? Şarjörü bir değiştirek. Evet.
otuz dokuz karşı taraf otuz, otuz dokuz olunca victory verilir. Aldılar dayı. Zorlu zafer oldu. Hem de sonunda aldılar. Neyse dokuz beş almışız. Ee, iki asist aynen. dörtte combo yapmışız. Çok güzel. Neyse oyunumuza yeniden gireceğiz zaten. O sorun değil. Altın sarılı e, alanda bu sefer yapacağız arkadaşlar. Eğlence diyoruz. Altın sarı. Neyse ya bu sefer Varange'de mi yapsak? Varange'de yapak ya. Varange'ye girişte. Kaç dakika olmuş? dört dakika olmuş. Bir beş dakikada buradan geçse tamam. on dakikalık on iki dakikalık bir canlı yayın düşünüyoruz arkadaşlar. Ee, bu sıra mesajları şöyle diyeyim arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olana abone olurum. Yorumlar kısmına ben abone oldum. Beğeni yaptım diyene, izledim diyene e, videosunu dört dakika izleyip artı beğen artı abone olacağım. Bunu isteyen yapsın yani. Kendisi bilir şahsen de. Yani bunu yapacağım arkadaşlar yani. Abone olana abone olacağım. Kısaca, kısa ve net. Çinli, Çinli senin sülalene. Tövbe tövbe stadyuma diyek. Aynı takımdan birisi daha stadyuma inecek. İn ya, onu da takip et. Lan hadi atlasana. Her neyse bu kumar denen şey e, gol payı bir takip edelim. Zarar etmiyor zaten. Takımın sesini de açak. Lan. Ulan var ya çatı hariç bir yere atla vallahi kafanı kıracağım. Sana uyanın ta sülalesini tüküreyim.
Şuradan silahlarını dolan da bir gerizekalı yüzüne ölüp gitme. Evet. Hop. <laughs> Ne oldu lan? Evet. Kurtarmazdım da seni. İki de kafana sıkardım. Evet. Hasiktir. Yardıma gel lan, yardıma gel. Lan vuruldum lan. Lan vuruldum. Lan vuruldum lan, yardıma gel lan. Lan kumar mısın ne misin, yardıma gel. İşte bu oyunun bu özelliğini sevmiyorum. Silah yanlış. Lan yardıma gel gerizekalı, ben sana yardım ettim lan. Lan yardıma gel lan. Lan canım gitti lan. Ulan var ya senin takım ayarını. Oğlum niye ben M P dördü seçtim ya? Üf. Yardım çantası da yok. Ulan kumar. Senin var ya anana avradını beş kez öpeyim. Ulan var ya. Ev alanda daha iyiydik lan. Ölü yok öldürüyor. İkide bir de oyuna girme derdi yoktu. Öl lan. Şuna bak ya. So- ilk başlarda ben ilk başlarda ölmezdim.
Hasar. Her neyse arkadaşlar. Yine ev alanda çatışacağız. Ondan sonra canlı yayınımızı kapatacağız. Ev alanı. Zombi geceye hatırlat diyor. Her neyse ev alanda yapacağız bu sefer. Bu sefer ev alanına girelim arkadaşlar. Evet. Hadi lan gir artık oyuna. Hadi. Şimdi arkadaşlar ev alanına yeniden geldik. Gördüğünüz gibi bazı arkadaşlar ormanlık alan da istediydi. Onu da yapamıyoruz. Çünkü ev alanında daha iyiyiz. Şu an şu mermileri alalım. Şöyle diyeyim. Şunu ver. Keleş al. Diyeceğim de bitti süre. Onu ver. Evet. Oha. Hah, helal olsun lan takım arkadaşım sana. Çüş, oradan nasıl tek atıyorsun soruma sahip? Ben senin oraya şimdi gelmeyi bilmiyor mu? Ha. Hele şükür. Ha lan tam şarjör değiştirirken ne var ya. Şimdi başlayacağım oğlum oyuna. Arkadaşlar yenilip yenilmemek değil ya. Zevkine oynamak. Oğlum biraz adam ol da önden giriş.
Lan senin var ya, oyun başlasın. İntikamımı alırım aslanım ben. Dur lan, şarjör bitti. <laughs> Şarjörümüz az. Yoksa yenilecek. Lan oha. Oradan ne ara geldin lan sen? Lan oğlum arkadan niye sıkıyorsun? Kahpenin bebesi. Ya kusura bakmayın arkadaşlar. Bu bölüme girince inan ani bir ataklar gelişiyor. Seni bir bulursam var ya. Girdin deliğe, ben geri yollayacağım, kafanı yorma. Sıkıntı etme sen. Ulan fırfır nasıl dolanıyorsun ya bu oyunda, ben onu anlamıyorum. Ulan bir adamı indirmekte aciziz var ya. Yok öyle kolay ölmem, kafanı yorma. At dayı bombayı. Hele şükür ya sen ya ben. İkimizden bir tanesi gidiyor. Ne oluyor lan?
Ulan harbi birbirinizden kahpesiniz var ya, harbi diyorum garanti kahpeli, kahpelersiniz. Ulan bunu birisi öldürsün ya. Ben ben öldürsem cinayet çıkar. Ben dedim öldürürsem cinayet çıkar. Lan biriniz gidiyor biriniz geliyor oğlum, kaç kişisiniz lan siz? Ulan uçuyor uçuyor amına koyayım. Hilenin içine ettin hilenin. Şaftını... Ha? Hilenin içine edenler öyle yapmak lazım. Bu el yine onlarda ya, hayırlısı. Vallahi bekleyeceğim kim kimi yerse diye. Aynen öyle. Kim kimi yerse diye bekleyecektik. Onlar aldı bu sefer. altı asist, altı leş. Combo kaç sefer yapmışız diyeceğim. Bu sefer combo yapamamışız. Combo yapan bir arkadaşımız var. Arkadaşlar oyunumuz burada sona ermiştir. Canlı yayınımız da buraya kadardır. Herkes Allah'a emanet olsun.